Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Akif ve Mami var. Merhaba Mami.
Ve buraya çıkmaya çalışan bir.
Hatice var.
<laughs> Ya ama ya. Ben sonuncu şeye girdim ya. <laughs> Bu ne ya? Bu nasıl bir blok ya?
Çıkamadım.
Bekle lan.
Portal.
Yandı. Bekle lan sen.
He tamam.
Ne geliyor lan?
Şerefsiz gel oraya.
Bu arada
Lan nereye gitti?
arkadaşlar portal tamamlandı.
Fidanımı dikeyim. Bekle lan sen. Sen kime vuruyorsun? Arkadaşlar gel Harun bir yardım eder misin? Şuna bir el at.
Tamam, elimi atayım.
Niye? Niye yiyor mu? Niye? Niye? Smackdown maçı. Aa öldü.
Oha.
Geri zekalı.
Sen kaçıyordun lan.
<laughs> Sonunda.
Oha. Ana ben Harun'un yanında doğdum. Ha. Seninkinde bozuk.
Tamam gel. Mami gel.
<laughs> Sen kime vuruyorsun lan?
Mami, obsidiyenden portal yaptım.
Ana. Nerede lan?
Burada.
Bu nasıl portal?
Bak şimdi görürsün.
Bu portal mı?
Harbi oğlum şuna bak. Bu nasıl portal?
Bakın. Bak bak.
Aa.
Sen yüzün.
Al. Gördün mü?
Ya bak lütfen yapma. Bak lütfen.
Neredesin lan?
Mami bak.
Aha gördüm.
Bak, obsidiyen olmadan obsidiyenden portal yaptım.
Hani oğlum portal mortal yok.
Bak. Benim yanımda değil misin?
Portal mortal.
Ya senin yanındayım işte. Harun yazıyor.
Enderman usta. Nasıl?
Ya.
Bu nasıl portal lan?
Ya obsidiyenden portal işte.
Hani portal yok ki.
Obsidian'e portal.
Al sana portal.
Var ya kılıç yaptım, hele bir gel. Hele bir gel. Çakarım ağzının ortasına.
Hadi benim demir kılıncım var. Hadi kapışmak isteyen.
Hayır ben değil. <laughs>
<laughs> Baltam var. Balta da güçlü. Gel lan kafanı saplayacağım.
Akif'e bak yürüyor.
Ya bakın evimi yapıyorum lütfen. Lütfen diyorum.
Bu arada arkadaşlar biz bir tane video çektik ama o olmadı.
Ben Atanın kapısını çalmışım.
Ben 2 saattir
Hala bende bak. <laughs> Atanın kapısı.
bak. Ben 2 saattir ev yapmaya çalışıyorum. Ama sağ olasın Mami.
<laughs> Evimi bozup duruyor.
Evimi bozup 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 bozup. Ona kızarım. Hatice de gülüyor. <laughs>
Hemen ben bir çakmak yapayım. Çakmak. Arkadaşlar ben Nether'a gidiyorum.
Nedir mi? Bay bay.
Gerçekten bakın.
Bay bay. <laughs>
Bay bay.
Ölürsem hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
<laughs> Tövbe.
<laughs> Ya beni bu Mami'yle tek bırakma.
İnşallah çok kötü bir yerde doğmam.
<laughs>
Gelmek isteyen gelsin. Elinde çakmak var. Orada da obsidian portal var.
Şerefsiz ismini gördüm. Gel buraya. Yine ne yapıyorsun evimin önüne?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Tuvalet mi yapıyorsun ya? Bak git, evimi ellemeyeceksen git.
Bakın. Şşt, yakarım size ha. Elimde çakmak var, yakarım ha.
Tamam gidiyorum. Evimin önüne ne yaptın? Yine gel lan buraya. Neredesin?
Ya biri şu yağmuru kapatsın. Sen game rule yazmayı biliyor musun Mami? Yazsana. Vallahi vay be, o kadar Minecraft adamısın.
Adamısın mı? <laughs> 2 gün önce indirdim.
Hayır oğlum, ben ilk defa Minecraft.
Oha!
O ne? Üstüme yağdı.
Kimin evinde? Aa, aa, zombiler! Aa!
Evim parçalanmış. Evim parçalanmış. Lan sen benim evimde misin?
Lan zombiler.
Yok.
Ya bir portal yaptırmadınız. Birisi şey time set daha yap.
Lan benim evimde.
Mami time set daha yap.
Aa, bu kim?
Tamam ya, bitti.
Aa, iskelet var burada. Bu kimin?
Kimse daha yapın.
Havuç çıktı.
Hayır ya, gidin. Ya beni öldürüyor. Gel lan bir yere.
Aha nedir? Ben Nether'a gidiyorum.
Ya şunu bir öldürün ya.
<laughs> Ben Nether'a gittim.
Şerefsiz gel lan buraya.
Ben Nether'a gittim.
Time set die.
Yapmana gerek yok çünkü ben Nether'dayım. Nether'da gece sabah gece yok. 4 dakika olmuş ve ben Nether'a gittim. İşte bu. Arkadaşlar bu arada Nether'a gitme şeyinin nasıl yapıldığını videomda gösteririm.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar bu arada bana abone olmayın.
Yok ya. Olmasınlar. Boş verin bunları.
Harun'dan çıkıp bana abone olun.
No. Öyle yaparsanız arkadaşlar bir daha video atarsam. Şimdi 4 dakika, 5 dakika. Arazi oluşturuluyor.
Ya! Ya ama ya bu sefer de on. Ya evime zaten zombi girdi.
Tahtaların hepsi burada. Oha.
Nether'dayım.
Tam da düzeltemedim.
Öleceğim öleceğim.
Ben şu an Nether'dayım.
Gerizekalı öldürürüm. Lan o benim evime en sonunda bir şey olacak ama. Sağ olasın, çok güzel düzelttin.
Ben şu an kuvars topluyorum.
Hayır.
Merhaba.
Kanka camım mı?
Merhaba.
İyi ki kırmışsın. <laughs>
Ben Netherite toplayacağım.
Ya. Allah Allah.
Şimdiden zengin oldum ben, bir sürü şey.
Aç hele. Aç. Şerefsiz. Ya bak lütfen. Ya bak lütfen. <laughs> Kışkırtma mı ki çekiyorsunuz bana?
Tövbe estağfurullah. Ben şu an önüm...
Harbi ha, yağmuru durdur. <laughs> Rüzgarı durdur. Havayı açık yap. Harbi ha, niye biz gecede şey...
Mami! Ben şu an Nether'dayım.
<laughs>
Gelin.
Evine geri giremezsin.
Ne yaptın?
Bak.
Ne yaptın yine?
Git bir evine gir bak.
Sen bir güldün ama.
Ölürsem sizden bilirim.
Geğirmek yoktu diye düşünmüş.
Tövbe.
Ya.
Geğirdim lan.
Bak. Sakın. Gel buraya şeref.
<gasps> Ben evi...
Yapıyor musun ya? Bir daha yapmayacağım.
La oğlum ben çok güzel odunlar buldum.
Lan ne vuruyorsun?
Oğlum bak git.
Gidiyorum.
Evimden şey yapma.
Oğlum bas git.
Hala.
Ne gidiyorum?
Yine mi kırdın?
Ya gidiyorum ya, ne kıracağım?
Neyse ben bir cam yaptım. Aa, iskelet var. Sen iskelet yüzünden mi kaçtın yoksa?
Evet.
Siz normal dünyadasınız, benim kırdığım ağaçlara bak.
Ben de. Evet.
Ben Nether'dayım.
Bana ağaç bul ve sabah yap oyunu.
Ya ben nasıl yapayım? Siz yapın, time set day yok game rule.
O ne ya? Game tıkırım. Game tıkırım. Ben diyebildiğim şey PlayStation. Başka bir şey diyemiyorum. Ben ağaç arıyorum şu anda.
Tıkı tıkı.
Ama göremiyorum. Aa, örümcek.
Önce
Ay, Creeper. Creeper evimizin yakında.
Oo, lan benim evimi patlatmayın.
Ya lütfen. Evinin yanında.
Hayır.
Evinin yanında Creeper var.
Kaç o zaman. Kaç.
hemen Creeper'a koş.
Oğlum yarım canım
Ya. <laughs> Bak bu sese bak.
Yine
Ya yine nereye çaldın ya? Oğlum.
8 dakika olmuş.
Kanka gel evimize.
Yanımızda biri yaprak topluyor.
Evinin yanında
Kırma yapacak hani. Aha.
Kanka evimize Creeper girdi bu arada, aç.
Ağaç. Ben senin evini patlatacağım.
Hayır. <laughs> TNT'yi ne ara buldun? Aa, Enderman var. Evinde Enderman var.
Benim mi?
He. Aa, Creeper. Creeper.
Ne creeper'ı lan örümcek.
Creeper. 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 Creeper da var.
Pis creeper.
Creeper da. Pis Creeper.
Hadi be.
Pis creeper hadi be. Ben burada ağaç kırıyorum. Ben size TP'leyeceğim.
Ya koru beni. Ya sabah yapacağım oyunu.
Kim? Ya time set day yapın.
Oğlum ben senin
Lava
Ne?
tam çekti gidiyor.
Şu an çok güzel.
<laughs> Hadi patlayacak Creeper.
Tam çekti değil.
Sen
Tam çekti Creeper.
geldim ama olmuyor. Bilinmeyen komut diyor.
Öyle mi?
Bilinmeyen çok
<laughs> Çok. Şimdi senin evine.
yine evime şey yapmış. Evime kim?
Oo, kaç yıl önce yaptım.
Ana silin. Şey, bu arada ben size TP atacağım, benim evimin yanında durun. Çünkü ben şu an Nether'da kayboldum.
Allah kaybettim.
Bu ses çok kötü ses. Bak.
Hala orada.
Evet, ben Nether'dayım.
Açsana kapımı Mami. Gel buraya.
Ben evimin önüne lav koyacağım, <laughs> girenler bitti.
Bak girme Mami. Ya kırdığını görüyorum. Mami yapma. Arkanda Creeper var bu arada.
Ya yürü.
Patlayacaksın şimdi. Aa, oyundan ayrıldım.
Ben mi?
Evet ben.
Ne?
<laughs> Oh be, canıma da değsin. Sonunda ya.
Hadi hadi bana.
Benim çivilerimle.
Ana gitti.
Eğer montunu getirirsen beni buraya çıkartır mısın? Nasıl çıkartayım, benim büyüm mü var?
Tövbe estağfurullah. Kızıl kalas. Bakın. Bakın ne güzel odunlar yapıyorum. Bakın.
Adam Allah rızası.
Bakın bakın. Bakın bakın ne söyleyeceğim.
3, 8, 7.
Acaba saat kaç? Oha saat 8.
10 dakika olmuş.
Kanka abartma, 9.
Hadi canım az bile.
Işınla. Kimi?
Bak saat 8 gidiyor.
Gamer Akif'e ışınla.
Şaka şaka yapıyor.
Harbi.
Bir saat bitti ya. Daha 7'ye 20.
Bak giremeyecek iskelet.
Akif. Akif senin evindeyim.
<laughs> Hayır. Gireme, hayır. Bir de Enderman geliyor.
Ya ne oluyor ya?
Gamer Harun. Ya yanıma geldim bir anda. Enderman sandım kendimi. Kaç dakika olmuş beyefendi?
Beyefendi şu an 11 dakika olmuş.
Tamam, çek. Yanıyor şu anda iskelet. İskeleto. İskeleto.
İskeleto.
İskeleto.
Ne oldu?
İskeleto.
Sana.
İskeleto.
Ya sen ya Akif.
Hayır. Bir şey baktım sanki.
He, anladım. Sen bir şeyler aldın ama neyse.
Hayır almadım.
Herhangi bir yere dokunma. Yani şöyle kenarlara dokunma.
İnek, sen kimin evine giriyorsun?
<laughs> Ulan inek.
Şimdi gelin.
Ulan inek.
O niye?
Ya kim? Ne kırıyorsun?
Tim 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 tim.
Oynayabilecek
Gidemiyorum da.
Akif. Sen kimin kapısını kırıyorsun?
Hayır ya.
Kapımı kim kırdı?
Ben kırmadım.
Ya Allah Allah. Kim kırdı?
Oğlum kapını niye kırayım ki ben? <laughs> Allah Allah. Benim kapım var. Ben Atağan'ınkini çaldım. Muhammed ölünce bana düştü o görev.
<laughs> Ben gerçekte de öleceğim herhalde.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu izlemeyin.
Ay yine ayrıldı oyundan. Oğlum sen oyunda mıydın?
Hatice! Nereye tıklıyor?
Attı. Buraya tıklıyorum attı.
Ya orada sen geri tuşuna basmışsındır.
Evet orada gerizekalı.
Basmadım. Ya mal mısın sen? Ekran niye tam köşesine basıyorsun?
Sen niye Spiderman gibi?
<laughs> Ya.
Arkadaşlar şu anda bu bir şeyler
Hatice mal mısın ya?
<laughs>
oluyor. Sorun olabilir.
Geri zekalı.
Woo!
Ne? Ne?
Woo!
Şu anda kaç dakika oldu?
13 dakika oldu arkadaşlar. Ben videoyu bitireceğim.
Dur dur. Daha evim tamamlamadı.
Tamam. Sen Enderman Usta.
Enderman usta. Enderman, Enderman. İyilerin kötüsü, kötülerin iyisi.
Ben Hatice yüzünden ya.
Ya bu boş ver.
Neyse trolümüzü yaptık. <laughs> Muhammed yaptı biz değil de.
Ben sana mis gibi troll yaptım.
Arkadaşlar videodan bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hayır değil.
Bay bay.